Sevgili kovalar, yükselen burcu kova olanlar, iki bin on yedi Aralık ayı gökyüzü konumlarına göre tahminlerimize hoş geldiniz. Aralık ayı düşünmeyi değil, harekete geçme zamanı ile akışa geçiyor. Güneş yarı uyumlu enerji ve yaratıcılıkla sizi dolduruyor. Sizi daha eğlenceli ve hevesli hale getirecek. Ekstra motivasyon hedeflerinize ulaşmanıza ve arkadaşlarınızla ve ailenizle iyi geçinmenizi sağlayacak. Özgüveniniz ve olumlu tutumunuz başarılı olmanıza yardımcı olabilecek. İnsanlar üzerinde iyi bir izlenim bırakabilecek. Bu inisiyatifinizi kullanmak ve gerçek bir ilerleme kaydetmek için iyi bir süreç, iyi bir zaman. altı Aralık'ta Satürn kesin olarak enerjinizi düzenler ve başarılı olmak için kararlılık ve dayanıklılık kazandırır. Eylem rotanızı en etkin biçimde düzenli bir şekilde planlayabilirsiniz. Güçlü bir iş ahlakı ve detaylara dikkat. Karmaşık ve zor görevlere saldırabileceğiniz anlamına gelir. Yeni ilişkiler mümkündür ancak yavaş yavaş gelişecektir. Ve Dolunay'a gelince üç Aralık saat on sekiz kırk sekizde İkizler Burcu'nda gerçekleşecek Dolunay'da yalanlar, dedikodu, kayıp ve hayal kırıklığı potansiyelini getirir. Muhtemelen her zamankinden daha hassas ve duygusal hissedeceksiniz. Bu yüzden bu iki haftalık yeni aya kadar olan süreçte samimi ilişkilerinizde zorlanabilir, ilişki sorunlarınızı çözmek için dürüst ve doğrudan yana olmak kritik önem taşır. İnanç ve iyimserlik bu aldatıcı dolunayın gizli tehlikelerini kaçırmanıza da yardımcı olacaktır. Ve Merkür bu ayın üçünden yirmi üçüne kadar retro yani gerilemeye giriyor. Bu Mars'ın konumunu daha da zorlaştıracaktır. Çünkü retro sizi başkalarına karşı nasıl sunacağınızı sorgulayacaktır. Merkür retro genellikle iletişim ve teknoloji arızaları, sinir kaygısı, seyahat gecikmeleri ve kayıp eşya, ertelemeler, gecikmeler, yavaşlamalar demektir. Geçmiş hakkında anılacak olursunuz veya beklenmedik şekilde geçmişinizden insanlarla tanışabilirsiniz. Bu ciddi düşünme ve tartışmalara sahip karanlık bir retro, derin araştırma için bu birkaç haftadır mükemmel bir süreç. Bir meselenin gerçeğini ortaya çıkarmak ve eski bilgiyi yeniden keşfet-, keşfetmek için hazır olabilirsiniz.
Ve on bir on iki Aralık'ta Güneş'le birleşen Merkür gerilemesi hayatımızın temposunu arttıracaktır. İletişimlerde bir artış bekleyin ve çalışmak için belki de daha fazla işe yoğulun. Zorlu geçişleriniz yok ancak yine de huzursuz ve zihinsel olarak bitkin hissedebilirsiniz. Bir şeyler kabul etmek veya satmak isteyebilirsiniz. Ancak Merkür geriye dönük olduğundan bu konulara özen göstermeniz, dikkatli olmanız gerekecek. Aşk ilişkilerinde proaktif olmak eski yaraları iyileştirebilir. Sevdiklerinizle arkasında herhangi bir acı koymamak için, sarılmak ve güzel duygular yaşamak için olumlu bir süreç olabilir. Ve Mars. Mars sekiz yirmi altı Aralık arasında enerji birikimi yaratır ve kendinizi agresif bir tarzda savunmak için güçlü bir ihtiyaç yaratır. Çatışmayı önlemek için öfkenizi ve hayal kırıklığınızı atmak için spor yapabilir, egzersiz yapabilir veya başka bir aktif, aktivasyonla rahatlatabilirsiniz. İlişki sorunları eğer çok güçlüyseniz ortaya çıkar. Onların bakış açısıyla bazı şeyleri görmeye çalışın ve biraz da zemini hazırlayın. Ve Jüpiter. Jüpiter e, uyumsuz aslında e, görünen şekliyle gökyüzü konumlarında ama ufkunuzu genişletme dürtüsüyle bu süreçte umut ve iyimserlik getiriyor. Jüpiter olayları abartmaya eğilim gösterir ve bu sizin güvendiğiniz ve ego için geçerli olacaktır. Artık şanslı ve popüler olabilirsiniz. Başarılarınız, başarılarınızdan gurur duyuyorsunuz. Bununla birlikte beklentilerinizde de sınırlamak veya beklentilerinizi çok aşırı duruma sokmamak da özellikle ikili ilişkilerde yararlı olacaktır. Ve Uranüs'e gelince, Uranüs yarı uyumuyla kendine daha fazla, kendinizi daha fazla ifade etmenize izin verir. Daha fazla özgürlük kazanmak muhtemeldir. Bu arada hava yolculuğu olabilir, internet ve dünyanın daha fazlasını deneyimlemenize yardımcı olacak pozisyonlar yaratır. Yeni ve alışılmadık insanlarla tanışma ve bu yıl arkadaşlıklarınız ve gruplarınızla daha fazla ilgilendiğiniz bir dönem olacak. Bu yılı bitirmeden. Ve yaratıcı düşünce ve zihinsel aktivitelerinizi artırarak tüm iletişim ve diğer insanlarla iletişiminizi güçlendirecek olan Merkür bu ay dikkat diyor. Bu dikkati de gerileme döneminden biraz önce anlatmıştık.
Ve sevgili dinleyenlerim, kova, kovalar, yükselen burcu kova olanlar e, ve yılbaşı doğum haritaları otuz Aralık'a kadar sürecek. iki bin on sekizde neler yaşayacaksınız, neler olacak? Ayrılıklar, terkler, işlerinizdeki gelişmeler, aile durumlarınız, evlilikler, bütün onlarca soruya cevap arayacak. otuz Aralık'a kadar sürecek kampanyamızda doğum haritası genel, doğum haritası A'dan Z'ye, ilişki analizi, aşk uyumu analizi ve gelecek analizi olarak çeşitli analizlerimiz var. Uygulatmak istediğiniz programa ve seçtiğiniz bir ay, üç ay, altı ay, on iki ay gibi süreçler için fiyat alınız. trendastro bir et gmail nokta com trendastro bir et gmail nokta com bir rakamla yazılıyor. Bu adrese yazınız, kısa sürede yanıt verelim. Ayrıca Trend Astro'yu Twitter, Instagram'ın iki ayrı hesabında ve Facebook'ta, Google Artı'da takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Sevgili kovalar, yükselen burcu kovalanlar, sevgiyle kalın, hoşça kalın.